Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS2'de nasıl surf yapıldığını göstereceğim. O zaman hadi videoya geçelim. Bu arada normal klavye mouse şeylerimi, inputlarımı gösteren şeyi koyamadım OBS'e. O yüzden bu kediyi göstermek zorundayım. Üzgünüm. Yani kötü durun sanmıyorum ama tatlı duruyor böyle. Bunny hop yaparak buraya geliyorum. Böyle atlıyorum. Surf yaparken sadece AD tuşlarını kullanacaksınız. W tuşunu sakın kullanmayın çünkü W tuşu kullanırsanız gördüğünüz gibi aşağı böyle düşüyoruz. Düşemiyorum bir dakika. Heh, böyle aşağı düşüyoruz işte. Direkt aşağı kayıyorsunuz. W sadece bu ileri gitmek için kullanacaksınız. Böyle gideceğiz, zıplayacağız. Havada da AD kullanıyoruz. Mesela A tuşa basılı tutarken mouse tuşunu da sola doğru götürüyor mesela böyle. Havadayken mesela AD AD yapıyorum. Zaten görüyorsunuzdur. A tuşa bastığım zaman mouse'u doğru sola götürüyorum havada. D tuşa basarken böyle sağa götürüyorum. Anlatabildim mi bilmiyorum artık ama bu şekilde gidiyoruz. Atlayayım da aşağı. Bu arada Q'yu bıçak için kullanıyorum. Yani surf, şunun için söyleyeyim zaten biliyoruz demeyin de yani surf yapmayı bilmeyenler zaten açıyor. Surf yapmayı bilmeyenler muhtemelen yeni başlamış olur diye düşünüyorum. O yüzden söylüyorum. Zaten ama surf'teki amacımız olabildiğince hız kazanmak. Onu da böyle ya ben direkt en aşağıdan yapıyorum. Hiçbir işe yarıyor mu bilmiyorum ama daha hızlı hissettiriyor sadece. Ben de mega mega surf ustası değilim ama yapmayı biliyorum yani. Ben de gösteriyorum işte, bir de içerik olsun. Ha, bu arada surf eğlence dışında tam olarak ne için kullanabileceğiniz şeylerden de bahsedeyim bir. Kullanabileceğiniz şeyler derken de ya direkt maç öncesi ısınma, mouse alışma gibi şeyler için, sense alışmak için de bayağı iyi oluyor yani bence. Bunlar için de kullanabilirsiniz. Yani o zaman video bu kadar. Uzatmaya hiç gerek yok. Boş boş uzatmayalım. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.